Gelsin.
Çok gelen var.
Gelsin gelsin.
Fakir ben.
Çatışırız çatışırız.
Yeriz yeriz.
Yeriz yeriz aynen.
Yeriz. İyi eksi yeriz. Sağ tarafta.
Market tarafını alıyoruz gençler. Marketi alıyoruz. Sağ tarafta neyi var?
Metin kimse gelmiyor ha. Sağ taraf.
Var var, sağ tarafta adamlar.
Ben sağ taraf eve geçtim.
Sağ tarafta var. Ersin sen markete girmemişsin.
Oo, ha bizden bir şey.
Oo bende MS var. Kurşun diyorum sonradan geliyor şeyi. Ses var karşıda. Ha.
Şerefsize bak, bir de kilimi çaldı ya. Sana ölüm. Karşıda duvarın dibinde gençler.
Aynen. Aynen. Bu Ersin bayağı iyiydi.
Size gösteririm derken az mermi yedim ya.
Ali biraz yanaşmış mı oraya?
Yanaştım yanaştım. Geçtim karşıya da. Beni bayarsa bitirir. Evde mi duvarda mı?
Duvarda.
Ben ha, gördüm.
Kaçtı.
Öndeki eve girdi.
Watch out!
Bomba istemez mi?
Güzel olur. Güzel olur.
Vurdum. Bayağı vurdum.
Ersin bıraktım. Ersin bıraktım bak mermi.
Kuzen nereye bıraktın? Sollu sollu sollu. Lap lap lap. Adam var.
Kızım ben mutfağı toplayacağım.
Yemin ediyorum adam o botsa adamsa zaten küfür edecek.
Ali.
4x var burada, alayım mı?
Al al. Beyler arabaya toparlanın, hemen köprü evlere gidiyoruz. Bu
Gel Ersin al.
vurduğum adamda bir şey çıktı mı? Ulan Metin var ya.
I got supplies.
Söz sana bu dürbünün şeyini vereceğim, hakkını. Ev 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 ev.
Ses var, ses var. Valla bana öyle geldi. Bana öyle geldi. Lan çekil lan. Lan çekil lan. Şöyle gayipten sesler duyuyorum abi.
Kapılar açılmış. Kapılar açılmış.
Biz girdik buraya. Biz girdik buraya.
Kim girdi?
Biz Metin'le.
Ciddi misin? Ciddi misin?
Watch out!
Oradan birisi. Oradan birisi.
Orası orası orası.
Araç. Araç.
Buggy geldi.
O kadar vurdum, hepsini çaldınız da.
Bomba attım oraya.
Valla ben iki tane sıktım ya. Tamam bitti bunlar, bitti.
Hayır hayır, bunlar değil lan.
Hayır, bagiller bitti. Arabalar duruyor.
Ben attım.
Adamlar çıktı, geliyorlar. Bu eve gel.
Bomba.
Uzatılmış.
Ben yanlışlıkla silah yaptım ya.
Ali gel gel. Yanımdasın.
Ha.
Gösterme Ali öyle.
Bitirdim birisini.
Yok yok. Yok yok. Dikkat edin, düşmeyin. Adamlar cover almışlar.
Dikkat edin düşmeyin. Adamlar cover almışlar.
Oynuyorlar.
Anneme gösterip gelebilir miyim?
Buggy.
Ulan Ersin o kadar vurdum ya. Nasıl çalmayı başarıyorsun ya?
Hırkız hırkız.
Zaten vuruyorsun oğlum, çalma bari.
<laughs>
Baygın var, baygın var.
Bittiler.
Gittiler.
Bitti mi? Bitti mi?
İki kişiymişler, öldüler.
Kişiler öldüler. Metin.
Metin.
Hı.
Kuzen ben sana dedim bak, dürbünü verdin ya.
Ben sana dedim bak.
Hakkını vereceğim dedim sana.
Dürbünü verdin ya. Hakkını vereceğim.
Lan lan 556'ları.
Orada bir sürü 556 var.
Burada bir sürü 556.
Burada da var, bu loot'a baksanıza.
Burada da var bu. Baksanıza.
Watch out!
Vallahi sen bilirsin.
Biri yoklamış o loot'u.
Biri yok lan.
Ali.
Susturucular.
Deniz kenarında. Bu da mı bayıldı?
Öldüler direkt, sonuncu öldü. Yarın bu maçı izlersin babuş.
Hadi bakalım.
Özkan.
Alana oraya mı verecek acaba? Karşıya mı verecek ya?
Yok sanmam. 5 kişi kaldı.
Marked a location.
Oha! Aa! Lan adam da çök çök çök, bir numara çök. Pro pro pro. Yakınımızda adam var.
Az önce adamlar Ersin.
Özkan.
Aynen.
Evet evet, senin orada dolaşıyordun. Ya şaka mısın ya?
Geldi burada önümde. Çok yakın.
Dur dur, o Muhsin'i ona monte edeceğim ben.
Bombanın patladığı yerde ses aldım.
Özkan sana şimdi canımı doldurayım, geliyorum sana doğru. Ali enerji var mı sende?
Ben dinliyorum ya, şey yapmıyorum. O yattı yattı burada bir yere.
I got supplies.
Neyse Ali dur, atladım. Özkan. Sana geldim.
Hı. Önümde bir yerde ses aldım abi. Üf, ağzıma attı Ersin. Şu yönden geldi bomba.
Watch out.
Canım yok. Ayak sesi buradan verme de bize atmasın bomba.
Mark.
Burada adam.
Ha siktir. Bir baksanıza çocuklar.
Ya Ersin ya.
Adam aynı yere bomba attı canım. Bana bak Özkan bir şey. Ali oraya bak.
Bayağı yedi benden.
Güzel. Bırakma Metin onu. Onu bırakma.
Diğerleri de burada.
Diğer taraf geliyor ha.
Ali kitler sendeyse alabilir miyim?
Yaklaşmış. Şu sanki şey gördüm.
Şey enerji.
Kahverengi kulübe. Kahverengi kulübe.
Kulübede mi adam?
Hı, kahverengi.
Adamlar.
AVM'li orada.
Ben düştüm.
Metin. Seni kim burada?
Kulübe vur, kulübe.
Metin geldim.
Oo! Ne oturtturdum ona.
Güzel. Bu arkadaki kaldı Ersin.
Onlar iki kişi olabilir Özkan. Dikkat et. Gel binaya gel Özkan.
Özkan bitti mi onlar?
Metin'i bayıltanları aldım ben.
Metin'i vuranlar bitti.
Onların içinden geçtim kanka.
Onlar da beni bitiriyordu. Düşmedim sonra. Şu Özkan'ın önündeki ateş eden kısım, gezdim ben orayı.
İki kişi var. Onlar iki kişi. O adam yatmıştır orada.
Gezdim ben orayı da geri çekilmiş onlar.
Aynen aynen yatmıştır orada bir yerde.
Ya yata yata yer değiştiriyordur şimdi.
Kanka iki kişi değil burada iki kişi mi vurdunuz?
Marked a location.
Metin şu anda kalan 6. 2 kişi kaldı. Ben 2 kişi vurdum o soldan.
Burada bir kişi mi vurdunuz, iki kişi mi?
2 2. Soldan 2 vurdum.
2 2.
Marked a location.
2 2.
Önümde. Önümde.
Geliyorum Özkan sana.
Bırak gelsin. Bırak gelsin. Ses var mı lan? Ses var mı lan? He, Ali'ymiş. Ali'ymiş bu. Önümde önümde. Önümde önümde.
Helal.
Helal.
Kıpırtı gördüm oraya gördüm. Bir kişi kaldı, o da ayrıymış.
Son bir.
Son bir.
Öldü mü direkt?
Hı hı.
Bu evlerde adam olabilir mi?
Anlarsın yerimiz güzel. Bir kişi kalmış işte.
Bu da köprü tarafında olmasın lan.
Olabilir. Olabilir.
Gezelim mi?
Gezelim mi?
Sana dayanamıyorum. Ali seni kısıyorum Ali.
Kanka alanı versin gezelim.
Daha ne verecek alanı da? Alan malan kalmadı. Ya gez göz arpacık deyip.
Var mı? Var mı?
Orada iki kişi vardı. İkisini aldık. Let's go.
Ne yapıyorsun? Nereye atış ediyorsun?
Adamı gördüm.
Nerede? Yalancının?
Ben vuracağım.
Vur. Ben oraya doğru beni vursun.
Gel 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 gel. Beni al gidelim gel.
Sağ sol.
Sağ. Sağ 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 sağ.
Bizim burada hala adam. <laughs> Gel gel.
Vallahi
Ya Özkan sağ diyorum. Gitmiyor ya. Özkan sağ, Özkan sağ. Oğlum niye laf dinlemiyorsun ya?
Oğlum sağ dedin, sağda benzinlik var Metin.
Kanka sağ diyorum bak ben.
Bu nasıl paylaşıyordunuz bu anı?
Kanka bak Allah'ın sersen ben şuradayım bak. Burada arabaya bindik.
Marked a location.
Buranın sağa gitmiyor ya ben şey yaptım.
Bana göre sağa gittim Metin. Doğru konum vermiyorsun. Bana göre sağa uydu. Ben ne yapayım şimdi?
Sana göre sağ mı?
Hele oyun bitti, azara yiyorum ya.
Aşk olsun ha, azarladık mı?
Victory belongs to us.